Herkesin aklında şu soru olduğunu biliyorum. Kazanç sağladık. Peki ya vergiler? Selam. Para Okulu'na hoş geldin. Bugün yatırım yaparken pek çoğumuzun tedirgin olduğu bir konuya hiç de sıkıcı olmayacağına söz verdiğim şekilde değiniyor olacağım. Vergiler. Bu videoda hem temettü kazançlarından, temettülerden elde ettiğin gelirlerden hem de borsadan elde ettiğin gelirlerden nasıl bir vergilendirmeye tabisin çok tatlı bir sohbet edeceğiz. Vergi deyince ilk başlarda çok sıkıcı gelebiliyor, kabul ediyorum ama videoyu atlamadan izlersen sana söz veriyorum ki bu muymuş ya diyeceksin. Bak diyeceksin. Hatta dayanamayıp videoya like bile atacaksın. Hadi hızlıca başlayalım. Her cuma finansal okuryazarlığını artırabilmek ve bu konuda bir farkındalık yaratabilmek amacıyla kurduğum bu kanalda sana ücretsiz bir şekilde içerikleri sunmak için çok büyük bir emek ve çaba sarf ediyorum. Sen de bu emeğin karşılığı olarak hala değilsen abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum bırakabilirsin. Bu desteklerin dışında yine senin sayende süper teşekkür ve katıl butonumu da açtım. Katıl tarafına gidecek olursan seni çok tatlı bir karşılama videosu bekliyor. Süper teşekkür butonuna basarsan da yine bana maddi bir destek sağlaman mümkün. Süper teşekkürle ve katıl tarafıyla bana destek olduğun için şimdiden sana çok teşekkür ederim. Bildirim zilini açmayı da unutma. Temettüyle başlayalım. Temettü neydi? Biz bir şirkete ortaktık. O şirket kar ediyordu. Karından bizim hissemiz oranında bize de kar payı veriyordu. Ancak burada bir detay var. Devlet bu elde ettiğin kardan kendine de bir pay istiyor. Öyle hep bana hep bana yok diyor. Belirli bir limitin üstündeysen senden gelir vergisi alırım diyor. Bunun yanında bir de stopaj var diyor. Ama korkma, burada küçük yatırımcıya çok güzel bir kolaylık var. Diyor ki devlet baba, sana bir sınır belirledim ki bunu birazdan konuşacağız. Bu sınırın altındaysan vergi, gelir vergisi vermene gerek yok. Muafsın. Ama stopaj hala alırım. Temettüye birazdan devam edeceğiz ama videonun başına dedim ya borsayı da anlatacağım diye, ona da çok ufak değinmek istiyorum. 193 sayılı bir kanun var. Gelir vergisi kanunu. Geçici 67. maddesi var. Buraları öğrenmene gerek yok. Buralar sıkıcı. Ama özetle şunu diyor. Borsa İstanbul'da yapılan hisse senedi işlemleri için vergilendirme bu madde kapsamında stopaj yoluyla işlem anında aracı kurum tarafından senin adına kesilerek devlete beyan ediliyor. Buradaki stopaj nihai vergi. Bu ne demek? Çok teknik konuştum. Basit anlat. Tamam, anlatayım. Yani bu işlemler ayrıca bir beyana tabi değil demek. Özetle alım satımdan kazandığın hiçbir kuruş için vergi vermene gerek yok. Yani buradan ne anlıyoruz? Şunu anlıyoruz. Sen bir X şirketinin ortağısın. Elinde o X şirketinin hissesi var. Ederi de şu an 100.000 TL olsun. Bu ikiye katladı.
X şirketi değerini iki katına çıkardı. Dolayısıyla senin 100 bin liran geldi 200 bin liraya. Vergi var mı? Yok. Peki 1 milyonun olsaydı? 1 milyonun 2 milyon lira olsaydı mesela, ya da 500 binin 1 milyon olsaydı mesela, ya da 10 katına çıksaydı, 500 binin 5 milyon olsaydı, yine mi vergi yok? Yine yok. Ama biz işte hiç böyle bilmiyorduk, Türkiye bir vergi cehennemi falan diyenler olabilir. Yok. Şaşırtıcı mı? Evet. Ama yok. Bizim borsamızda alımda, satımda vergi yok. Aracı kurumların aldıkları komisyonları söylemiyorum. Bak dikkat et. Vergi konusunu konuşuyoruz şu an. Borsamızda alım satım kazancından vergi sıfır. Sıfır. İnanılmaz bir şey bu. İnanılmaz. Neden mi inanılmaz? Şimdi sana dünyanın geri kalanında işler nasılmış onu göstereceğim. Önce ABD ile başlayalım. Ekranda gördüğün gibi belirli kademelere belirli vergiler var. Sıfırdan 47.025 dolara kadar işte sıfır, sonra artıyor. Ekranda zaten şu an görüyorsun. Yani ABD'de borsada kazançlardan vergi alınıyor muymuş? Alınıyormuş. Avrupa'ya bakalım bir de. Senin için çok tatlı bir video hazırladım. Gel. Gördüğün gibi çeşitli ülkelere göre çeşitli vergi oranları var. Türkiye'nin de üstünde mouse'u gezdirdim. Hatta Kıbrıs'a falan da kaydırdım. Gördün. Türkiye'de kaçmış? Sıfır. İnanmakta güçlük çekiyor olabilirsin ama sıfır. Dolayısıyla Türkiye borsası diğer dünya borsalarına göre, diğer dünya borsalarına nazaran vergi konusunda çok avantajlı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Borsa İstanbul'a yatırım yapılır yapılmaz bu videonun konusu değil. O apayrı bir videonun konusu. Odaklan, biz şu an vergiyi konuşuyoruz. Dolayısıyla Borsa İstanbul vergilendirme açısından muhteşem mi? Muhteşem. Şimdi temettüden devam edelim. Tekrar döndük temettü kısmına. Çok basit gideceğiz. Adım adım gideceğiz. Ben senin için bu adımları, anlatacağım adımlara ilişkin sana çok tatlı bir infografik hazırladım. Birazdan onu ekrana veriyorum. Bu sayede senin de aklında kalacak. Gözün bir taraftan onda olsun, bir tarafta da kulağın bende olsun. Bu muymuş be demeye hazırsan vallahi başlıyoruz. Türkiye'de temettüden alınan vergiyi açıklıyorum.
%10. Eskiden %15'ti, şimdi bu %10. Temettü gelirlerinden %10 kesilerek senin hesabına hak edişin yatırılıyor. Hani hesabına yatıyor ya, böyle bankandan bildirim geliyor işte şu şu kadar işte temettü geliriniz hesabınıza aktarılmıştır falan diye. Ha, bak o yatan tutar net temettü tutarı. Brüt tutar değil. Ama vergi söz konusu olduğunda bizim işimiz netle değil brütle. Ama brüt deyince gözün korkmasın, sana çok basit anlatacağım. Brüt tutar nasıl bulunur biliyor musun? Mesela baktın 10.000 TL temettü yatmış sana. Bunun brütü yatan net temettüyü 10.000 lirayı 10'la çarpıp 9'a böleceksin. Bu kadar. Brüt bu kadar. Bu formülle bulunuyor. Yani 11.111 TL. Aracı kurumuna, senin aracı kurumuna gelen tutar bu aslında. Ama aracı kurumun ne yapıyor? Senin yerine bu stopajı keserek devlete gönderiyor. Kalanını sana veriyor. Buna da net tutar deniyor. Devlet payını bu şekilde alınıyor. İşte stopaj buna deniyor. Yani kaynağında kesilen vergi daha kaynağında henüz gelmişken sen görmüyorsun. Bunu daha önce konuşmuştuk. KAP açıklamalarına falan da zaten dikkat et. Görürsün. Ben şimdi buraya bir tane koyacağım. Örnek vereceğim. Oradan bak, KAP bildiriminde de brütle net ayrı yazar. Sen de şimdi şu an ekrandan görüyorsun. Şu anda kafanda oturduğuna inanıyorum. 2024 yılı için Türkiye'de gelir vergisi kanununa göre brüt temettü tutarının yarısı vergiden istisnadır. Bak yarısı. İstisna sonrasında kalan tutar 230 bin liralık sınırın altındaysa 2024 için belirlenen sınır bu. 230 bin. 2025'te bu değişebilir. 230'u aklında tut. İşte bu brütü buluyorduk ya demin. Hani öğrettim. İşte bu brütü bulup 2'ye böldüğünde 230 binlik sınıra bakacaksın. Bu tutar 230 binin üstündeyse vergi beyan etmen gerekiyor. Bu da hiç korkulacak bir şey değil. Birazdan anlatacağım. Özetle şu, bak çok basitleştiriyorum. 2024 yılı için hani bu 232'ye bölüp buluyorduk ya. 2 ile çarp, yani 460 bin lira eder. Hani stopajı düşünce net olarak eline eğer 414 bin lira net temettüden daha az bir tutar geçiyorsa zaten eline vergi anlamında yapacak hiçbir şeyin yok. %10 zaten senin işin değil. O kesiliyor. Ben gelir vergisinden bahsediyorum. Yani sen 414 binin üzerindeysen ancak o zaman vergi meseleleri gündeme gelecek. Peki biz 414 bin liranın üstünde bir net temettü geliri elde ettiysek işte bundan sonra beyanname gündeme geliyor.
Onu nasıl vereceksin? O nasıl bir işlem? Onu da çok basit anlatayım. Çünkü beyanname vermek denilince korkutucu oluyor biliyorum ama öyle değil. Ne yapıyorsun biliyor musun? İlgili yılı, bu 2024 yılı için ödemen gereken tutarı 2025'te bir sonraki senenin Mart ayı sonunda en geç ilk taksidini, ikinci taksidini de Temmuz'da ödüyorsun. Nasıl ve nereden ödenir diyorsan da İnternet Vergi Dairesi'ne girdim senin için. Bir beyanname doldurma sayfasına eriştim. Buraya görselini koyacağım. İnan ki çok basit. Ekrana geldiğinde durdur, bak, aa bu muymuş diyeceksin. Ama unutma, neydi bu şart? 414.000 TL net temettünün üstündeysen senin beyanname vermen gerekiyordu. Onun dışında bu tutarın altındaysan, hani ikiye böldük, 230'un altında çatır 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 yiyebilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Afiyet olsun. Bu arada beyanname vermek avantajlı bir şey de olabilir. Bunu da unutma. Eğitim giderleri, sağlık giderleri gibi ekstra giderlerini de o ekrana koyacağım, alttan görebilirsin. Bunlardan düşme ihtimalin var. Çok daha avantajlı bir noktaya gelebiliyorsun. 230'un üstünde, yani brüt 462'ye böldük 230 ya. Hani neti 414'ten brütü 460 eder. 2'ye böldük 230. Sen daha fazla temettü almış ol. Ona da ilişkin bir basit matematik yapalım. Mesela 414 net değil de 500 net yatsın sana bu yıl. Umarım daha fazlası da yatar. 500 net yattıysa brütünü bul hemen. 10'la çarp 9'a böl. 5555 555 TL brütü. Yani 55.555 TL aslında stopaj ödemiş oluyorsun sen. Eline 500 geçtiğine göre. Sen bu 555.555 2'ye böldüğünde 277 7 7 7 eder. Bak 230'un üstünde kaldık. Burada peki ne kadar vergi çıkıyor dersen onu da anlatayım. İşte bu 230'un üstünde kalan tutarın gelir vergisini hesaplıyorsun. Google'a yaz, çok kolay bulabilirsin. Bu çıkan rakamı, ikiye böldüğün bu rakamı, bunun gelir vergisini hesapladın bunun. Ardından ödediğin stopajı bundan düşüyorsun. Kalanı ödemen gereken minnacık bir vergi. Bu kadar. Dolayısıyla şu 5 adımı ve videoyu şöyle bir toparlayayım sana, aklında daha güzel kalsın. Türkiye borsadan kazanç vergisi konumunda çok avantajlı bir noktada. Sana bunu ispatladım. Bak, diğer vergileri konuşmuyorum. Ülkedeki diğer vergileri, vergi politikalarını konuşmuyorum. Konuştuğumuz şey sadece ne? Borsadaki kazançların vergilendirilmesi. Biz bu noktada dünyanın geri kalanına göre çok çok avantajlı bir konumdayız. Yatırımcı olarak bunu bilmen gerek. Geldik temettüye. 5 adım neydi? Birinci adım, brüt tutarı bul.
İkinci adım brütü ikiye böl. Üçüncü adım 230'un altında mı üstüne mi buna bak. Dördüncü adım altındaysa zaten keyfine bakıyorsun. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Beşinci adım 230'un üstündeyse gelir vergisini hesapla. Stopajı düş. Ödeyeceğin vergi bu kadar. Beyanname nasıl verilir bunu da zaten konuştuk. Ama şunu da unutma lütfen. Ben avukatım. Mali müşavir değilim. Dolayısıyla yanıldığım, atladığım hususlar elbette ki olabilir. Bu sebeple bu tip konular gündeme geliyorsa stopajı demiyorum. 414 binin üzerinde bir temettü net 2024 için aldıysan ve beyanname vermen gerekiyorsa konunun uzmana danışman faydalı olacaktır. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur ve en azından borsa ve temettü gelirlerinin vergilendirilmesi konusunda bakış açını bu muymuş ya noktasına evriltebilmişimdir. Eğer öyleyse bir like'ını alırım. Haftaki videonun konusu şimdilik sürpriz ama muhteşem bir videoda seni bekliyor olacak. O video kadar kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. 5555.555 TL.